Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sait. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hitman bir iki bin on altı yapımı bir oyun Hitman oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu video tek bölüm olacak. Çünkü eee, oyun işte şeyler, oyun biraz uzun arkadaşlar. Tabi bunların serisi var işte, biri bu bir. Hitman ikisi var, üçü de zaten yakın zamanda çıktı. Bunların videolarıyla uzun uzun uğraşmak istemiyorum. Böyle tek bölüm olsun. Hem ben oynayayım, eğleneyim, hem de siz izleyin. Evet, bu bölümümüzün, bu bölümümüzün adı World of Tomorrow, yani yarının dünyası. Önce sinematiği izleyelim, sonra ben size anlatayım neden öldüreceğiz, İşte niçin öldürüyoruz falan. <clears throat> Evet, önce videoyu izleyelim arkadaşlar.
Good morning, forty-seven. Your destination is the coastal town of Sapienza, also known as the Jewel of the Amalfi Coast. Your target is a former client of ours, Silvio Caruso, a brilliant but troubled bioengineer employed by the Aether Biotech Corporation. Renowned for his early stem cell research, Caruso is now reportedly working on a far more disturbing project.
Ben size anlatacağım arkadaşlar.
A D N A-specific virus able to infect anyone, anywhere in the world. Imagine a bullet, fired in any direction, passing through countless bodies without inflicting harm, invisible and undetectable until it strikes its target. A world of armchair assassins killing with impunity. This is what awaits us, unless Caruso is stopped. Our client, one of Aether's major private stockholders, wants the project cancelled on ethical grounds, but without destroying the company in the process. She has asked us to eliminate Silvio Caruso and destroy the yet unfinished virus prototype. You will also need to deal with Caruso's lab head, Francesca DeSantis, a high-level Aether employee and cutthroat corporate climber who holds intimate knowledge of Caruso's research and could potentially carry on in his place. This is no ordinary contract, forty-seven. Caruso's virus is a serious threat to our craft and trade, not to mention our core ideals. So failure is not an option. I'll leave you to prepare.
Görev aktif. Evet. Şimdi arkadaşlar size kısa bir özet geçeyim. Şimdi, e, bunlar biyolojik silah üretiyor. Ama tabii etik olmayan, illegal üretiyorlar. Bu projenin başındaki adam bu, projenin sahibi ve projenin işlenmesi için, yürütülmesi için ve, e, çalışan bilim kadını da Francis de Santis. Tabii adam da Silvio Cruz. Bu ikisini öldürmemiz gerekiyor. Bir de bunun deneklerini, yaptığı şeyi imha etmemiz, öldürmemiz gerekiyor. Bu virüsü öldürmemiz gerekiyor. Korona, evet, korona şakasını yapmayacağım. Bu virüsü öldürmemiz gerekiyor. İtalya sokaklarında başlayacağız bu göreve. Ee, tabii oyunun birçok bitirir, bitirme şekli var. Atıyorum yüz tane belki de vardır yani. Bu bölümde benim için, yani benim oynayışımla en kısa sürede bitirme, e, bitirme şeklinde oynayacağım. Yani tabi dediğim gibi bir sürü bir sürü bitirme şekli var. Tabi bu benim tarzım olacak. Eğer bir gün oyunu oynarsanız siz de farklı şekillerle, farklı yollarla oyunu bitirebilirsiniz. Şimdi ben suit olarak şöyle gömleği alayım da bu bize daha çok yakışıyor. Para her zaman önemlidir. İtalya sokaklarında başlayalım. Şimdi öncelikle ben bu Silvio Caruso'yu şu şekilde öldüreceğim arkadaşlar. Ee, bu malikanenin aşçısı bir çırak tutuyor. Biz bu çırağın yerine geçeceğiz, kıyafetlerini giyeceğiz. Biz bunun yemeğine arkadaşlar zehir katacağız. Ama öldüren zehir değil, kusturan zehir. Adam kusmak için işte arkasındaki korumalarını yalnız bırakacak. Bir kenara çekecek. Biz de onu orada kavuşturacağız. Evet. Hakkı rahmetine kavuşacak adam. Şimdi evet.
Welcome to Sapienza.
Sapienza hoş geldin kırk yedi.
Silvio Caruso's family home is right across the square.
İşte malikane burası arkadaşlar.
Bioengineer suffers from acute travel phobia, so the Ether Corporation has installed a state-of-the-art field laboratory somewhere below ground. Expect security levels to rise as you get closer to the virus. Good luck, forty-seven.
İyi şanslar kırk yedi dedi ve bizi baş başa bıraktı. Evet şöyle karizmamızla evet. Evet. Kalkalım abi. Şimdi e, bu aşçının yeni çırağı şuradaki balkonda gördüğünüz kişi. E, onun yanına gidecek ama biz ondan önce kıyafetlerini çalıp onun yerine geçip aşçının yanına gitmemiz lazım. Bu da oraya sesleniyor işte, geç kaldım falan, rahat ol diyor da. Şimdi önce burada bizim bir odamız var. Ee, önce odamıza bir gidelim. Şöyle. Anahtarı da var hatta. Evet şöyle anahtarlarımızı açalım kapımızı. Evet silahla pek işimiz olacak açıkçası. Şöyle mermilerini alalım şuradan. Buradan çıkalım arkadaşlar. Buradan şu az önceki çırağın e, yerine gideceğim. Evine. Evet şunu, evet çırağın, bu yeni aşçı çırağının dairesi burada. Evet elbiseleri şurada. Hemen şöyle değiştirelim. Şurada bir kartı var. Onu alalım, lazım olur. Şurada da bir anahtarı var. Bilgisayarda da HITMAN oynuyor arkadaşlar. Çok güzel bir reklam yapmışlar bu arada. Evet buradan aşağı inip şuradan mutfağa doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Lan dur. Evet. Buradan mutfağa doğru ilerliyorum arkadaşlar. Evet. Hop buradan içeri giriyorum. Şuradan kolaları alın arkadaşlar. Bunlar dikkat dağıtmak için çok iyi açıkçası. Şimdi evet. Geldik şefimizin yanına. Şefle bir konuşalım abi. Şuradan zehri de alayım da. Fare zehri galiba. Evet şef.
Chef Marcello, I'm the new Kitchen hand. Sorry I'm late.
Yeni mutfak şefiniz dedi.
You're damn right you are.
Özür dilerim geç kaldım.
Never mind. You can finish this tomato soup.
Önemli değil dedi, gelmen yeterli falan.
Right, I seem to be jinxed. When you're done, ring the dinner bell.
Sure thing, boss. I'll get this.
Hemen dedi. Şimdi burada bir soslu makarna mı artık, pasta diyor yani, pasta makarna demek. Büyük ihtimalle makarna. Şefim sanki bunun bir suyu mu az olmuş ya? Evet. Şimdi bizim bunun içine zehir katmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi poison diyor, yani zehir. Ama bu adam bize bakarken atamayız. Ben ne yapıyorum? Buradan geliyorum abi, radyoyu kapatıyorum.
Not right now, please.
Evet. Ne oluyor lan diyor. Falan filan, niye bozuldu bu? Bu dönsün arkası, tamam mı? Bu giderken şöyle kola değil. Kola değil gerçi bu baş, evet. Poison'u katıyorum ve bize şefimiz dedi ki yemek hazır olduğunda şu kapıda bir zil var. O zili çal dedi. Hemen zilimizi çalalım abi. Evet, hedefimiz şurada gördüğünüz gibi orada duruyor. Şimdi bu yemeğe gelecek. Bu dangalak. Evet. Evet şimdi. Daha, daha yeni geliyor bu da. Evet. Şimdi. Burada arkadaşlar bu hedefimiz, bakın yemeğe geliyor. Burada, e, yemeğini yiyecek. Şurada oturacak, yiyecek. Sonra kusmak için arkadaşlar buraya geliyor. Biz de buradan bunu itmeyeceğim. Çünkü orada koruma falan var, görmesin. Şuraya saklayacağım arkadaşlar. Şimdi evet, gördüğünüz gibi yemeğe geldi bu. Arkasındaki korumanın üstünde beyaz nokta var arkadaşlar. Bu bizi tanıyor. Diyor ki lan bu, lan bu diyor, bu kim falan. Böyle bizim bir çalışanımız yoktu. Bizi çakıyor arkadaşlar. Yani anlamak. A-, anlıyor.
That is Silvio Caruso.
Bu Silvio Caruso. Evet. Gö-, e, koruması görmüyor. Öbür solundaki koruma bizi tanımaz zaten. Görse de sıkıntı yok. Evet, şimdi bizim aşçımız, şefimiz yemeği getirecek buna. Birazdan çıkar kapıdan. Bekleyelim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada videoya bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şefimiz çıktı. Eline makarna, pasta, bilmem ne bir şeyle geliyor. Ama yalnız manzara müthiş. Ge-, gerçi size ne kadar kaliteli gözüküyor bilmiyorum ama monitörüm çok iyi olmadığı için manzara mükemmel arkadaşlar. Evet, şefimiz geldi ve makarnayı getirdi. Şimdi bu yiyecek arkadaşlar. Tabak niye boş gözüküyor lan? Ha evet, şimdi dolu gözüküyor.
Lunch is served. Pasta bolognese.
Pasta bolognese, yani makarna, soslu makarna bir şey arkadaşlar, severiz. Şimdi bu yiyecek, son yemeği olacak. Rahmetli çok severdi. Şimdi beğenmeyecek arkadaşlar bunu. Çünkü içinde zehri var ya, böyle falan bir şeyler yapacak ama yarısını da yiyor tabii ki de. <laughs> Şimdi bu kalkıp gidecek. Tabii tam yolun yarısında ne olacak? Böyle ö falan bir şeyler yapacak. M-, midesi bulanacak şerefsizin. Evet.
Hadi abicim. Hadi abicim ya. Kalk git. Beğenmediysen yeme arkadaşım. Allah Allah. Adam emek veriyor. Sen beğenmiyorsun ya. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi evet gidiyor. Koruması da bu işte, bizi tanıyor bu görürse. Bu o görse, şuradaki görse sıkıntı yok. Bak adam ne oluyor diyor, gördünüz mü arkadaşlar? İyi değilim falan. Şimdi o şuraya kusmaya gelecek, gördüğünüz gibi geliyor tabi. Ben şöyle şuraya saklanayım. O tabi o kusma şeyiyle beni görmüyor zaten. Görse de tanımıyor. Tabi koruması gelmeyecek. İstemiyor çünkü korumasını, işte mahcup oluyor, utanıyor. Şimdi ben bunu burada itebilirim ama itmeyeceğim. Çünkü aşağıda koruma var ve vücudu yani bedeni bulabiliyor. Bir ö yap bakayım sen, bir rahatla. Sen gel bakayım. Lan niye bayılttın adamı? Gel buraya. Bu adamın boynunu kırmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bu hedef. Normalde kimseyi öldürmüyorum. Hedeflerim dışında. Bunun için atıyorum arkadaşlar. Evet.
Next up, Francesca De Santis.
Tamam. Sırada diyor ki Francesca De Santis kaldı diyor. Şurada bir kamera var. Ona yakalanmadan geçiyorum. Gerçi yakalansam da hiç sıkıntı yok. Evet. Şurada bir abimiz bizi tanıyor muydu? Yok. Yakalansak da sıkıntı yok çünkü kameraları devre dışı bırakacağım arkadaşlar. Sileceğim kayıtlarını.
Now use the kitchen.
Ses. Oraya giremezsin diyor. Sanki ben oraya girmek için şey yaptım. Evet. Şimdi buradan geçiyorum arkadaşlar. Bu ablamız bizi görüyor da ne yapıyorsun lan diyor falan. Sana ne, ben belki böyle seviyorum pencereden atlamayı. Evet. Buradan geçiyorum arkadaşlar. Şurada bir şey var. Elbise, ama bunu giysem mi? Giyeyim mi? Giyeyim çünkü bunun içinde, malikanenin içinde bir tık zor dolaşmamız. Evet. Ben nereye geldim lan? Tam buraya da geleceğiz de buraya sonra geleceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum ben. Malikanenin şu an e, uşağı olduk biz, temizlikçisi falan. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Buradan yukarı çıkacağız. Bu Francesca desen de ablamız. E, biz buna kaza süsü vereceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan. Evet. Buradan geçmemize izin vermiyor bu dayı.
Hey, how's it going? Keep everything ship shape,
Giremezsin falan filan bir şeyler diyor. Geveliyor ağzında. Evet. Şimdi ablamız üst katta olması lazım mı? Alt katta mı? Neyse, ablamız alt katta herhalde. Şimdi bu görevli bizi gördüğünüz gibi tanıyor lan diyor. Bu çalışan kim? Ben böyle birini görmedim. Bu biraz bir tık sigarasını içsin arkadaşlar. Şimdi biz bunun ne yapacağız abi? Dikkatini. Da ablamız niye orada ya? Yok, ablamız orada değil. Ablamız şurada. Evet. Şimdi biz ne yapacağız dedim ya, dikkat çekmek. Alıyorum abi bunu şöyle.
Pusma. Şuraya ne yapıyorum? Atıyorum. Ne oluyor lan diyor bu.
Whoa. Hey, out.
Şimdi bu arkası dönükken ben buradan geçiyorum ve şuradan bak görüyordu az kalsın bizi ama görmedi enayi.
No worries.
Evet. Buradan geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su var, elektrik var. E ne yapalım o zaman? Kaza. <laughs> Öncelikle buradan geliyorum. Evet, kamera kayıtları şurada. Ne yapıyorum? Kamera kayıtlarını siliyorum ve kameraları komple devre dışı bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Buradan tornavidamızı alıyorum. Şunu da alayım. Bunu da alayım. Tamam, buradan mermiyi aldıktan sonra buradan atlıyorum arkadaşlar. Kimse yokken, tamam mı? Şuradaki prizi bozuyorum. Tornavidayla. Kimse görmüyorken. Sonrasında arkadaşlar tabi ne lazım bize? Bir de su lazım. Suyu da açıyorum abi. Evet, orası komple böyle bir ölüm yeri oluyor. Şimdi birazdan bizim ablamız gördüğünüz gibi şurada. Birazdan buraya gelecek. Gördüğünüz gibi orası tam bir ölüm yeri oldu arkadaşlar. Ablamız birazdan gelir. Çok uzun sürerse ben zaten buraları, eee, şey yaparım. Keserim. Siz buraları görmezsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, ablamız geliyor. Hadi bakayım. Evet, başlıyoruz. Ablamız önden gitsen aynen. Bazen şu koruma önden gidiyor arkadaşlar. Koruma ölüyor, bu ölmüyor. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Evet. Şerefsiz geliyor. Evet.
That is Francesca de Santis.
Bu Francesca desanız evet. Oluyor ve ölüyor arkadaşlar. Bunlar ne oluyor lan diyor.
Man, we got ourselves an accident here.
Two targets down. Now destroy the virus.
Negatory.
Şimdi bunlar vücudu bulacak. Ee, benim başka yerden gitmem lazım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Burada biraz temizlik işi varmış da ben onun için geldim. Evet. Bunun merdiveni yok mu ya? Şurada bir kapı vardı sanki. Ama şimdi ben buradan gidersem aşağı gitmesi sıkıntı olacak ya. O yüzden ben geldiğim yerden gitmek istiyorum. Evet, şuradan.
Burası nereye çıktı abi? Tamam, çok güzel yere çıktık ama benim buradan aşağı inmem gerekiyor. Buraya girmem yasak. Görürlerse kim lan bu deyip bizi indirebilirler. Evet, benim şu arka kapıdan çıkmam lazım. Şuradaki bıçağı alayım, belki lazım olur. Direkt birinin kafasına atabiliyorum bu arada. Ben buradan çıktım. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Ee, bu evin girişinde bir garaj var. Oradan bizi bu laboratuvara ineceğiz virüsü öldürmek için. Şimdi bizi burada tanıyan yok. Şuradaki hariç. Benim evin garajına gitmem lazım dayı. Oradakiler beni tanımıyor. Okey. Oyunda hiç kaydetmedik ya. Bir şey olsa var ya. Evet. Şuradan gidiyorum. O da bizi tanımıyor. Dayı inşallah arkasını döner diye bekliyorum. Yoksa bizim buraya girmemiz yasak mı?
Wait, where? Where?
Tamam, çok güzel. Buradan şey giriş var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir dayı var. Dayı burada bir jeneratör var. Biz bu jeneratörü çalıştırdığımız zaman lan diyor nasıl çalıştı bu kendi kendinden deyip geliyor buraya. Biz de bunu boğazlayıp öldüreceğiz. Yani bayıltacağız, öldürmek yok. Şuraya da atacağız arkadaşlar. Şimdi ne oluyor lan diyor. Sen bir arkanı dön. Tamam. Sen gel bakayım bir. Hemen ne yapıyorum? Şunu bir kapatıyorum ki başkaları gelmesin. Evet. Çekiyorum bunu. Çek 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 çek. Hop at buraya. Tamam. Silahını da alayım ya. Yerde silah görünce sıkıntı çıkabiliyor. Evet şimdi. Şimdi buradan girişimiz yasak. Ama bunları nasıl alt edebilirim? Direkt kafalarına atsam mı ya? Ne diyorsunuz? He? Direkt tak tak atayım mı kafalarına iki tane? Gel. Biraz heyecan olsun. Şimdi hemen bıçağımızı çekiyorum. Ne oldu lan diyorlar. Hemen benim şuraya girmem lazım. Bu kadar olmaması lazım normalde de. Bakayım birileri gelecek mi? Biraz pusmam gerekiyor.
Ama şunları... O şu an şunları hemen atmam gerekiyor arkadaşlar. Buraya birilerinin... Aha geliyor biri, biri geliyor, biri geliyor. Gir içine, gir içine, gir içine. Gördü bizi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. <laughs> Özür diliyorum bunun için. Hemen, hemen, hemen şöyle. Hemen tekrar oraya geri gidiyorum. <laughs> Mecburum arkadaşlar, yani ben şu videodan önce bir şey yaptım. Böyle bir deneme yaptım. Hiç böyle bir şey olmamıştı açıkçası. <sighs> Evet. Sonra ne yapalım? Dikkat çekerek yaparız biz de. Adamın dikkatlerini çeke çeke tek tek avlarız. Hemen şuradan şöyle geçiyorum. Hop. Hadi bakayım.
Where?
Dayı. Sen bir gel bakayım. Dayı önce onu bir kapatsın, ondan sonra ben onu bir öldüreyim.
And you are now.
Kapattığın iyi oldu birader. Kafasını kırmak yok. Bayıltıyorum. Gel bakayım sen şöyle. Gel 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 gel. Gel bakayım sen şuraya. Güzel. Şimdi. Silahını alayım da saklayayım, sonra biraz sıkıntı çıkabiliyor. Evet. Şimdi birini ben buraya nasıl çekebilirim? Şöyle parayla bir deneyelim. Birinin dikkatini çekmeyi başardım galiba.
Find out what that was.
Sen bir git bak diyor.
There's nothing here. Nothing.
Mant, you copying? There's a man causing panic out there.
Drop the blade!
Ya öldürdüm mü bilmiyorum ama kimse görmedi. Sıkıntı yok. Hemen bunları çekiyorum. Gel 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 gel. Çok güzel oldu bu. Çok da temiz oldu. Atıyorum içine. Sonra bu kutudan üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunların silahlarını şuradan geçmek için kartı da alıyorum. Paramı da alayım. Evet, bu neymiş? Bıçağımızı da alalım.
Başka bir şey kaldı mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? Şuradan kapının kilidini açıyorum. Virüsü halletmem lazım. Virüsü şu şekilde halledeceğim arkadaşlar. Bir taktik var. Onu yapabilirsem o çok güzel olur bu arada. İnşallah onu yapabilirim.
Aether's Field Lab. You made it. The virus prototype will be close by. Look for some type of quarantine unit.
Öncelikle şu dayıyı bir indirmem lazım. Sen bir arkanı dön. Dön arkanı bir dön. Sonra seni ben bir halledeyim. Tamam, klavye sesi için özür diliyorum arkadaşlar. Tamam, oyunda şurada bir save yapalım hemen. Save. Hemen şuna. Şuna kaydet. Kaydet abi. Okey. Yerden silah alalım, sonra ne oluyor lan bu falan. Şimdi evet arkadaşlar, taktik şu. Orada virüsü görüyoruz ya. Şunu çekiyorum. Kimse de yok zaten. Niye tutturamıyorum abi? Abi bir şey söyleyeceğim. Bu niye delinmiyor? Hadi ama. Hadi. Lan başka birisini mi öldürdüm ben? İşte bu.
All objectives complete. Now head towards an exit.
Şimdi ne yapıyorum? Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Görev bu kadar. iki saat sürdü benimki ama bilmiyorum niye bu kadar uzun sürdü. Bir fikrim yok.
Şimdi. Bu seri çıkmam çok iyi oldu. Beni burada tanıyan var mı? Yok, hemen şöyle bir save alayım arkadaşlar. Şimdi aa, save alamıyorum. Çok güzel. Eğer oyun giderse sıkıntı. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum oyun. Bana böyle güzel bir avantaj verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah oradan çıkmama izin verirler diye düşünüyorum. Niye vermesinler? Selamlar. Evet. Evet. Hop şuradan arabamıza atlayıp görevi bitiriyoruz arkadaşlar. Benim yöntemlerimle en kısa şekilde bitirme yolu bu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.